Biri hesaplarında e, hacklenme olduğunu söylüyor ve bu kişinin Dilan Polat olduğundan şüpheleniyor.
Lütfen. Hı hı.
Dilan Polat'ın arabasını kurşunlatmak istiyor.
Gülşen şöyle, şimdi bunların bayileri var ya,
Evet. Evet.
Evet.
diyelim otuz tane kırk tane bayileri var. Bir anda kendi hesabı kapanıyor bunların demek ki.
Hmm.
Sonra kendi diğer hesapları kapanıyor. Bunlar, bunlar, bunlar sosyal medyayla yaşıyorlar. Bunlar
Tabii.
Tabii orada nefes alıyorlar.
sosyal medyada varlarsa varlar. Tabii onların yaşam alanı orası.
Mahvolurlar.
Oradan geçiniyorlar, oradan nefes alıyorlar bunlar. Yani senin benim gibi değil. Biz ekrandan, sahneden vesaire. Şimdi hesapları kapattığın zaman ne oluyor? Kişi ulaşamıyor. Onun kampanyasını vesairesi bilse. Ben diyor araştırdım diyor. Buymuş diyor benim işlerime kasteden.
Dilan Polat'mış diyor.
Dilan Polat'mış. Dilan Polat'ın arabasını kurşunlatalım diyor. Ne gerekiyorsa yaparız diyor. O da tesadüfen benim bir dostum. Buradan da bilmiyorum. Yani Dilanlar izliyorsa Dilan da suç, bilmiyorum, onlar cezaevinde şu an izleyebiliyorlarsa onlar da suç duyurusunda bulunsunlar.
Duyurusunda bulunabilir. Evet. İzliyor, izliyorlar.
Ben de şahidim.
Evet.
Şahidim.
Kişinin ismini adli makamlara verecek kadar şahitsin.
Gideceğim, yapacağım. Evet.
Yani oraya gidip de yok yanlış anlaşıldı demeyeceğim.
Evet. Hayır, hiç söylerim.
Direkt ismi söyleyeceksin.
Hiç söylerim. Men dakika duka. Bak benim benim dostluğum da hoştur.
Bu kişi kadın mı erkek mi?
Kadın.
Ve o kadın senin de tanıdığın birine gidip diyor ki bana yardım et, onun arabasını, Dilan'ın arabasını kurşunlatalım diyor.
Yardım etti, yardım
Ve o kişi de
Direkt
etme demek yardım olur mu artık bu
yardım et değil, git
bunu
yardımdan ziyade?
vur,
yap diyor.
Evet.
git arabayı tara.
Peki, peki bu
Azmettiricilik.
Evet.
insanların kafası şu kadar mı azmettirmenin suçu şu toplam dört beş tane suçtan çok daha yüksek ve büyük?
Hayatım, e, Cenab-ı Allah, ben hep Kur'an'ı okudum, bütün e, kitapları okudum. O helak ettiği kavimlerin hepsi için diyor ki aşırıcılığa gittiler diyor. Aşırıcılığa gittiler diyor. Pompei kavmi, Lut kavmi, Ad kavmi, hepsi için diyor bunlar gerçekten diyor çok aşırıya gittiler diyor. Allah her şeyi kabul ediyor. Günah işlememizi de kabul ediyor. Öyle bir tolerans da veriyor bize bir, bir alana kadar. Ama aşırıcılık. İşte bunlarınki güç zehirlenmesi. Kontrol edemediğin güç güç değildir.
Açgözlülük.
Anladın mı? Yani sonradan görme mi denilir? Güç zehirlenmesi mi? Çünkü belirli bir altyapısı yok. Çoğunun diplomaları diplomaları da yok bunların. Yalan. E ne olacak? Sonradan görme, büyük bir güç zehirlenmesi, özgüven, bana bir şey olmaz, ben en büyüğüm.
Peki sana gel
E Nemrut da öyle değil miydi? Firavun da böyle değil miydi? Bunların hepsi böyleydi.
sana gelen bu kişi sonra nasıl vazgeçti? Senin konuşmanla mı ikna oldu? Yoksa karşı taraf korktu mu?
Be- Hayır hayır, benim konuşmamla. Kardeş dedim, bunların ipiyle kuyuya inilmez.
İkna.
Haberin olsun. Bir tanesi de bana söyledi.
Bu dedi bir tane güzellik merkezi var, onu nasıl vurdurabiliriz? Hayırdır lan dedim, ben tetikçi miyim? Ben sanatçıyım, ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Kalk buradan dedim. Gittim adama da söyledim. Bak kardeş dedim, senin için böyle böyle e, düşünülüyor, haberin olsun. Ben dedim yasal dedim şeyimi yapmış olayım dedim yani. Anladın mı? Allah muhafaza.
Ve Polat ailesi bu konuyla ilgili bir işlem başlatırsa da şahitlik yaparım diyorsun.
Ben şahitlik ederim. Bunları da evet evet yani
O ismi de açık açık söylerim diyorsun.
O isminde bir kadın. Yani ismin değil de bir kadın.
Seni güzellik
ben gittim söyledim. Bak dedim bu suçtur dedim yani. Bu suçtur. Böyle bir şey yaparsan olmaz. Suçtur. Yani ne demek birisini arabasını kurşunlatacaksın. Sonra da bir baktım iki üç gün sonra bunlar canciğer kuzu sarması olmuşlar Dilan'la yine. Ya bunlar böyle hainler ya.
Ciddi misin? Aa.
Hain yılan ya. Yılan ya. Yılan vallahi yılan. Yılan bunlardan daha temiz ya. Yılan en azından aç kaldığı zaman gidiyor bir şey yiyor. İki ay yatıyor yılan acıkana kadar. Bunlar her şeyi yiyor. Yanındakini yiyecek yani.
ve sonra sarmaş dolaş.
Tabii ondan sonra bir bakıyorsun canciğer kuzu sarması.
Sen o fotoğraf hiç Dilan'ı uyardın mı bu konuda?
Bizim Seyhan Soylu'yu da vurdurmak istedi biri. Tabii buradan da söylüyorum Seyhan Soylu'ya.
Ee, Nihat, Dilan'ı uyardın mı bu konuda?
Evet uyardım.
Nasıl uyardın?
Ortak bir arkadaşımız var.
Ne?
Onu aradım. Ondan sonra ona söyledim. Dedim ki bak benim dedim Dilan'a Dilan'la bir muhabbetim yok.
Hı.
Ama dedim böyle böyle bir konu var. Bunu dedim kendisine ilet. Dilan da sonra beni aradı. O ara ben sahnede miydim neydim ama böyle bir konu var mı dedi. Evet dedim var dedim, böyle bir konu, bilgin olsun.
Sonra o kişinin arkadaşlığı bozuldu mu Dilan'la?
Onu bilmiyorum.
Hani beraber daha sonra bir paylaşım.
Yok ben hiç takip etmedim sonra, yalan söylemiyorum yani.
İfadem alınırsa o ismi açık açık söylerim diyorsun.
Söylerim.
Peki burada neden söylemiyorsun?
Burada söylemem, devletime söylerim ben. Burada size bunu söylüyorum. Gelsin şikayet etsinler beni. Ben burada sadece olayın iç yüzünü söylüyorum. Ben gazeteci değilim sevgili Gülşen. Ben sanatçıyım, işimi yapıyorum, para kazanıyorum. Ama bu konularla alakalı da ilk yine bu işaret fişini atmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum.
Evet.
Girdik, gördük. Burada böyle bir kazanç mazanç yok. Yalan, dolan. Onu tabii çirkin yani, karanlık yani.
Karanlık tarafını gördün, çirkin yüzünü gördün güzellik merkezinin.
Tabii tabii yani karanlık yani karanlık yüzünü gördüm.
Tehdit edil.
Ee, ondan sonra hani şey de demedim hani artık çoluğum var çocuğum var. Ben eskiye siz deliye de demedim yani. Evladım var aman kardeşim benden uzak olsun diye. İlk işaret yani bunların çirkin yüzünü başka bir e, yönünü size göstermek için bunu söyledim yani.
Evet.
Hı hı. Yoksa e, beni hiç ilgilendirmiyor da sadece hoşuma gidiyor. Neden hoşuma gidiyor? Bakın kardeşim bu ülkede bizim insanlarımız e, asgari ücretle çalışıyorlar.
Yani bir selebriti düşmanlığı da doğru bulmuyorum. Bir sermaye düşmanlığını da doğru bulmuyorum.
Evet tabii ki.
Sürekli bir zenginlik düşmanlığını da doğru bulmuyorum.
O yapılmıyor zaten.
Ama yani bu ülkede e, yaşamsal şartları da hepimiz biliyoruz. Ve bu ülkede bir e, asgari ücretle çalışan bir insan sigorta ödemiyor mu? Vergisini vermiyor mu?
Tabii ki kesiliyor.
Veriyor. O veriyorsa siz de verin. Ve bir şey söyleyeyim mi? Allah, din, kitap, vatan, vatan da bunların dilinden düşmez. Bakıyorum şimdi Murat Ağırel'i izledim, Murat Bey'i.
Düşmüyor. Düşmüyor. Evet.
Ya söylüyor. Bakın gidin en çok vatan istismarı yapan, milliyetçilik, milliyetçilik istismarı yapan, din istismarı yapan da bunlardır.
Evet.
Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. İnanılır gibi değil. Ya ben kim?
Murat da tehdit aldı zaten. Murat da ağır tehditler alıyor.
Ve yani niye almasın adam? Neden almasın? Ya mutlaka devletimiz bunlarla ilgili de bir koruma tahsis eder.
Tabii ki.
Teknik takip, fiziki takip illaki vardır da. Ama yaparlar. Neticede bakın e, yanlış hatırlıyorsam siz düzeltin. Bu meseleler ilk çıktığında Engin Polat'ın iki defa üst üste dükkanı kurşunlandı.
Hı hı.
Neden? Kim kurşunladı?
Hı, evet. Evet.
Kim kurşunlamış olabilir? Kim kurşunladı ya durup dururken? Alacak verecek mi? Onun kime, e, Engin'in kime borcu olabilir?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Sus mesajı.
Ha.
Ya o zaten konuşulmuştu.
Evet.
Anladın mı?
Konuşma, konuşma mesajı.
Sus. Bizi okursan bugün dükkanına, yarın sana diyebilir. Yani Murat Bey de kim tehdit edecek Allah aşkına? Murat Bey, Murat Bey'i franchising sahipleri mi güzel batıyoruz ama sus mu diyecekler? Hmm. İşin arkasındaki baronlardır, şeylerdir. Bunların da bu tarz bağlantılarıdır. Yani çok, yani geç bile kaldı devletimiz, onu söyleyeyim yani.
Hı. Sen
Devletimiz geç bile kaldı ama tabii biz şimdi insani bir akılla hareket ediyoruz. Şimdi yolda birisi bize küfür etse hey deriz. Instagram'dan Gülşen saçın bugün çok kötü olmuş, çok çirkinsin dese hemen engellersin.
Evet. Aynen.
Mügeciğim sen de çok yanlış konuşuyorsun dese hemen insani refleks. Devlet ani duygusal hareket etmez.
Evet.
Devlet kendi aklıyla hareket eder, bekler, seyreder.
sen biraz evvel yaptığın, canlı yayında yaptığın e, ift- şeyden, itiraftan dolayı herhangi bir daha sonraki dakikalarda endişe duyar mısın? Çünkü insanlar değişebilir.
Çok diyorum.
Çok önemli bir şey söyledin çünkü.
Çok diyorum, çok. Çok diyorum.
Sanki bir umurumda değilmiş, ne yaparsa yapsın şeklindesin.
Hayatım. Neyse ben şimdi çok fazla şey konuşmak istemiyorum da yani. Gerek yok. Ben ben endişe
Söyleyeceğimi söyledim.
Daha ne söyleyecek?
duyacağım. Ben benim kimseden korkum yok.
Bir isim söylemedim.
Ben yirmi beş senedir bu alemdeyim. Hayatım boyunca da hep aslanlarla savaştım. Kimlerle savaştığımı bu sektörde siz iyi biliyorsunuz.
Evet.
Hangi güçlü sanatçılarla. Ama benim de Allah da bana böyle bir, Allah herkese benim gibi bir düşman nasip etsin. Çünkü ben hayatım boyunca güçsüz olan kimseye el kaldırmadım. Güçsüz olan ve düşmüş olan kimseye de el kaldırmadım.
Hı.
Bak insanları hala görüyorum bazen sosyal medyada tatlı sesle. Allah için tatlı sesle ben çok kötü bir yere kadar geldim yani. Hmm. Hani dönüş olmayan bir yere geldim.
Hı.
Yalan değil.
Hı.
Dönüşü olmayan bir yere geldim. Ama ya azdan az gider, çoktan çok gider dedim yani.
Ne demek dönüş olmayan? Nasıl yani? Gözü kararttın mı?
E, söyledik. E, kararttık o zaman zaten söyledik yani. Sen saka, sen Nemrut'san ben Sakasıyım, neler neler söyledim ya.
Hı.
Yani dönüşü olmayan bir yere girmiştim ben onunla. Ne zamana kadar? Vurulana kadar.
Vurulduğunu.
Vuruldu. Açıklama da yaptım. Günlerce televizyon ve bugün de söylüyorum. Allah tez zamanda şifasını versin dedim. Defalarca söyledim. Ben düşmüşe eğer el kaldırırsam, aman dileyene el kaldırırsam Allah elimi Ebu Leheb'in elleri gibi kurutsun. Eğer düşmüşe, batıla, garibe, mazluma dilim dönerse Allah dilimi de lal etsin. O yüzden ben kimseden ne korkarım ne ederim. Gerçek gerçek söylüyorum. Devletimiz bununla ilgili bir e, soruşturma başlatır da beni çağırırsa da seve seve gider.
İfadeni verirsin.
Veririm.
Peki e, bugün Günaydın'da ilginç bir haber var. Dilan Polat'la ilgili bir gelişme aslında. Başlıkta ölüm tehdidi. Dilan Polat hakkında şok bir gelişme yaşandı. Polat'ın Ağustos iki bin yirmi üçte sosyal medyadan kendisini eleştirdiği iddiasıyla Afnaur, e, Afranur Ağa'ya ayağını denk al, magazin yaparken ölüme kadar uzanırsın şeklinde tehdit mesajları attığı ortaya çıktı. Genç kadının şikayeti üzerine açılan soruşturmada Polat mesaj attığını hatırlamadığını söylerken dosya tarafların uzlaşma ihtimaline istinaden uzlaştırma bürosuna gönderildi.
Bu nasıl bir güzellik sektörü ki arkasında kurşunlar, mafya, kara, çirkinlik, ölüm tehdidi, küfürler, ne olmuş ya?
Çirkinlikler, nasıl çirkinlikler?
Ya işte şey gibi yani e, her şey vallahi her şey devlette başlar, devlete biter. Biz niçin devlete vergi veriyoruz kardeşim? Devlet bizim canımızı ve mal güvenliğimizi koruması için. Doğru mu?
Evet.
E şimdi geldi işte. Devlette dedim ya biraz geç geliyor.
Hı.
Biraz bırakıyor, ipini gevşetiyor böyle.
Hı.
Bakıyor ne oluyor, ne bitiyor, bunlar ne yapıyor. Çünkü kolay değil. Bir takım bağlantılarla tam böyle e, emin olmak için de
Tabii teknik ve fiziki takipler.
Tabii.
teknik takip.
Takip için serbest bırakması lazım.
Bazen ya bazen e,